Geçen ay eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu kaybeden ünlü sunucu Ece Erken, önceki gün İstinye Park'ta objektiflere takıldı. Erken, makyajsız ve bitkin haliyle dikkat çekti, paylaşımı ise sevenlerini üzdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz ay avukat eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu toprağa veren Ece Erken, sosyal medya hesabından yayınladığı video ile yürek sızlattı. Mahmutyazıcıoğlu ile çektiği videoyu takipçilerinin beğenisine sunan ünlü isim, paylaşımına düştüğü notla herkesi duygulandırdı. Haziran iki bin yirmi birde nikah masasına oturduğu Mahmutyazıcıoğlu ile çektiği videoyu yayınlayan Erken, paylaşımına, birbirimize sözlerimizi tutamadığımız anlardan biri. Sen de beni hiç bırakmayacaktın, notunu düştü. Ünlü sunucunun çektiği videoda eşine, bunu bir yere koymayacağım. Hatıra bana, demesi de dikkatlerden kaçmadı. Makyajsız ve bitkin hali ile dikkat çeken Erken, gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakmayı tercih etti. Katıldıkları magazin programlarında kendisi ile ilgili açıklamalar yapan Seyhan Soylu ve Nihat Doğan'a konuşma yasağı koyduran ünlü sunucu, muhabirlerin bu konu hakkındaki sorularını da yanıtlamadı. Aracının gelmesiyle birlikte hızlı adımlarla aracına binen Ece Erken, alışveriş merkezinden tek başına ayrıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.